O kadar çok bekledim ki ben seni buradan.
Biliyorum.
O gün niye gelmedin Ferdi? Hala anlatmadın.
Gelmedim değil. Gelemedim.
Ben burada olduğum sürece aşk meşk yok.
Kanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp, yarım oy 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 yanarım.
Peki Kandemir abi neden onlara izin veriyor?
Ya onların derdi daha büyük. Hatta çok büyük. Bir gün anlatırlar zaten sana.
Bizim mutlu olmamız niye imkansız ya? Biz niye böyleyiz ya?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Dilim varmıyor ama yakın bir tarihte iflas açıklamamız gerekebilir.
Neye ortak yapacaksın baba, borcumuza mı?
Tüccar değil, biz hekim arıyoruz Yelda. Anlıyor musun? Bugüne kadar hep hocalık yaptım. Elbet birilerinde hatırım vardır.
Hocam araçtan iki kişi çıkardık.
Ya bir insan kocasını hiç mi anlamaz? Bir de gidip ameliyat edip hayatını kurtarmışsın kadının.
Ya hocamın hatırı bende çok büyük, bunu biliyorsun. Ama burayı öylece bırakamam ki.
Zeliş'i de alıp gelsen. İlik nakli için de herkes seferber ederiz.
Merak etmeyin, emin ellerdesiniz. Henüz hiçbir ameliyatın başarısı olmadı.
Şimdi birbirinize iyi bakın. Bakın, birbirinize bakın.
Ne zamandır birliktesiniz?
Seni kırmak istemiyorum. Ben boşanmak istiyorum.
Şu andan itibaren birbirini en çok görecek, birbirine en çok destek olacak kişilere bakmaktasınız. Bundan böyle aynı gemidesiniz.
O kadar çok bekledim ki ben seni buradan.
Biliyorum.
O gün niye gelmedin Ferdi? Hala anlatmadın.
Gelmedim değil. Gelemedim.
Ben burada olduğum sürece aşk meşk yok.
Kanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp, yarım oy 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 yanarım.
Peki Kandemir abi neden onlara izin veriyor?
Ya onların derdi daha büyük. Hatta çok büyük. Bir gün anlatırlar zaten sana.
Bizim mutlu olmamız niye imkansız ya? Biz niye böyleyiz ya?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Dilim varmıyor ama yakın bir tarihte iflas açıklamamız gerekebilir.
Neye ortak yapacaksın baba, borcumuza mı?
Tüccar değil, biz hekim arıyoruz Yelda. Anlıyor musun? Bugüne kadar hep hocalık yaptım. Elbet birilerinde hatırım vardır.
Hocam araçtan iki kişi çıkardık.
Ya bir insan kocasını hiç mi anlamaz? Bir de gidip ameliyat edip hayatını kurtarmışsın kadının.
Ya hocamın hatırı.